Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde sadece bir maç oynayacağız. O maçta final maçı olacak. Yani Kufi 1907 SK Spor Kulübü ve Barcelona. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız alta likelayabilirsiniz. Altta likelayabilirsiniz. Ve bana destek olmak için videolarımı paylaşabilirsiniz. Evet, final heyecanı gerçekten. Çok zor bir rakip çıktı Barcelona. Ben Chelsea istiyordum aslında bakarsanız. Ama Barcelona çıktı. Çünkü Chelsea beni önceki kupada yenmişti. Neyse, fark etmez. Zaten gelince onu da yenecektim. Evet. O İbrahimovic. İbrahimovic. Zlatan. Zlatan. Zlatan İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic golünü atıyor. Anam anam, golünü atıyor. Skin'i kaşıdı İbrahimovic. Onun da sevinci böyle demek. Hayır ya. Yanlış tuşa bastık. Az siktir. Hayır, lanet olsun bebeğim. İbrahimovic. Lan yanlış tuşa basıp duruyoruz. Arda Turan. Arda. Arda vuramadı. Marcon. Baba Baba Uche. Baba Baba Uche. Markovic, İbrahimovic, İbrahimovic ilerliyor. Bu da mı gol değil? Bu da mı faul değil? Çek onu. Zlatan penaltı. Zlatan. Dırırı, dırırı. Snyder. Snyder baktı kaleye. Snyder. Snyder. Snyder üstten. Snyder çok az bir farkla topu out'a atıyor. Üstten out'a atıyor Snyder.
Arkadaşlar öyle yakın olduğunda C ile vurun yani orta tuşuyla vurun. Orta ve ara pas tuşuyla. Çok işe yarıyor bundan emin olabilirsiniz. Şunu. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarı bitiyor. Pardon. Böyle gıcırtılar olabilir arkadaşlar. Bunlar için özür dileriz. Tabi oluyorsa. Offside olmasın. Offside değil. İbrahimovic. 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 İbrahim. Hadi sikini kaşı. Hadi sikini kaşı. Aha kaşıdı. Aha götünü de kaşıdı. Messi ile İbrahimovic yan yana. Sikini taşıyanı kaşıyor ikisi de. Ops. Baktı içeri doğru. Marco Reus. İbrahimovic'e. İbrahimovic. İbrahimovic. İbo. İdo. İbo. İbo atamıyor. Marco Reus. Açtı içeri. Arda Turan. Yok Sneijder'miş. Sneijder. Sneijder ananın amı. Ananın amı. Kırbaçlıyor. Götünü kırbaçlıyor Barcelona'nın Sneijder. Ooo Sneijder. Oy fena soktu. Hadi sikini kaşı Sneijder. O Sneijder sümüğünü dolma yaptı Sneijder. Burnunu kaşıdı sikini kaşıyacağına. İbrahimovic. İbrahimovic ilerliyor. İbrahimovic. Oo bir fake. İbrahimovic. İbrahimovic pasını da attı. Vuruş üst direk. Ah siktir üst direk. Robben. Robben içeri açtı. Evet kimse yok orada. Kimse yok. Ronaldo vuramadı. O İbrahimovic'ten fake. İbrahimovic içeri açtı ama nereye açtı? Kör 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 atıyorum. Ezbere oynuyorum. Ağzıma sıçayım falan mı? Boynum ağrıdı. Neyse. Katlanırız artık. Yapacak bir şey yok. Video çekiyoruz şu an sonuçta. Evet Robben. Allah belanızı vermesin ya. İbrahimovic. İbrahimovic pası Robben. Düştü kalktı. Düştüğü gibi kalkmasını da bildi. Keman yayı. Götüne girsin keman yayı. Oh. Robben. Aryan'dı değil mi? Ha, aynen. Arjen Robben. Ya ne faulü? Siktir git hakem ya. Siktir git ne faulü ya.
Bu arada arkadaşlar küfürü sevmeyenler izlemesin. Hatta direkt kapatsın. Dislike atsın. Allah belanızı vermesin. Ama komik oluyor be. Zaten küçükler izlemiyor da büyük ihtimalle. Küçükler ya aramayı izler. Oo, yemin ediyorum gol yeseydik oyunu bırakırdım. Suarez. Allah'ın çapulcusu. Ben de. Kay anasını sik onun. Yok Arda Turan. Arda Turan. Oralardan iyi vurur. Arda. Arda. Oy. Oy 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 kaptırdı. Ne oy diyorsan. Ve maç bitiyor. Ve maç bitiyor. Şampiyon. Şampiyon Barcelona. Maç bitiyor. Şampiyon Barcelona. Tamam, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Hoşçakalın.